Yemliha kasabasından Hamdi Dönmez. Besicilik ve hayvancılık yapıyorum. 15 liraya sütü yalvara yalvara veriyor. Yem olmuş 700 lira torbası, süt 15 lira litresi, bir kola 55 lira. Geçen sene patlıcan ektim, 3 liraya sattım. Yarısını topladım, yarısı kaldı tarlada, öyle toplamadım, bıraktım. Yani bu devletin bir an önce buna bir çözüm bulması lazım. Hale götürüyor patlıcanı. 5 liraya gidiyor, 200 lira komisyon alıyor. 3 liradan elimize para geçiyor. İşçiye ben geçen sene 750 liradan yemiyor dedim. 3 ton patlıcan topladım, 9 milyar para aldım. 7,5 milyarını işçiye <laughs> verdim. Yok, yola çıkmıyor biz. Ya ben pancar ekerim, ayçiçeği ekerim. Benim iş çok ya. Mesela ben geçen sene yalvara yalvara Argıncı'ya 20 liraya çekirdeği verdim. Aynı çekirdek pazara çıktım 110 lira. Bu nasıl iş ben anlamıyorum ki. Valla buğday, patlıcan, pancar, ayçiçeği. Bunlar hayvancılık.
Baba. Hadi evet.
Burada mantar topluyor. Paradez. <laughs> Rahmet bol inşallah bu sene. Vallahi benim gelinler var, komşular var. Topluyor onlarla beraber. Yağmur yağıp da güneş çıktı mıydı oluyor. Ekseri samanların orada oluyor. Vallahi bilmiyorum ki koyunlardan mı, inekten mi çıkıyor, gübreli illerden çıkıyor. Burada koyun yatar şurada, burada çok oluyor şurada. Şu koyunluk var. Büyükbaş yapan çok. İşte bir bu adam yapıyor geçi. Koyun yapan var ya küçük kişi de. Ömer lekesiz bu. Geçiye döndü, koyunu bıraktı. Bak abi mesela o köyün girişinde tren yolunu geçiyor ya. Orada adam var Boğazlıyanlı, Yozgatlı. O leylek yuvası var diyordun ya. Oradaki adam Nevşehirli. Dışarıdan köye gelen var. Dışarıdan satın alan çok. Bağ evi yapıyorlar, göçüyorlar buralara. Bir de şu İstanbul depremi falan çıkıyor ya. Millet habire bu yanlıya geliyor. Dur bakalım ne olacak. Bizim erkekler hep şoför. Ben şoförlüğü bırakalı 10 sene oldu. 10 sene önce ben de şofördüm. 2 ay giderik, 1 ay, 2 ay dışarıya. Gelince avradın yüzünü unutun ya. <laughs> 3 ay gidelim. Kaynakçı, market olarak. Bizim işte o stadın yanında dükkan var, torna dükkanı Ömer'in. Ebişli, Merzemin, Yuvallı, Kara Kimse, Maksemin, Kemer gelirler. Aşağıda marketler var, Duru Market, kasaplar var. Onlara gelirler. Bizim burası şehir gibi abi, yok yoktuk ki. Her şey var burada. Ne istiyorsan var. Şehre gitmeye gerek yok ki. Vallahi cemil cümlemize, arkadaşlara, herkese selam söylerim. Kendilerine iyi baksınlar, sağlıklı günler dilerim.
Abi ben Yemliha'mızın güzide
İnsanından, halkından Ömer Lekesiz. Burada hayvancılıkla uğraşmaktayım. Küçükbaş keçicilik yapmaktayım. Benden başka keçicilikle uğraşan yok. Bu hayvanlarda biraz arazimiz dalgalı olduğu için önceki koyunlar vardı. Koyunları geri keçiye çevirdik. Bu şekilde uğraşmaktayız. Yani Yemliha'mızın arazilerinde uygun olan yerlerimiz var. Orada keçiciliğe daha elverişli olduğu için kaldığımız yer. O yüzden bu keçicilik hayvanı yapmaktayız. Keçimizin ırkı da yerli Malta melezi dediğimiz ırklardan tekelerini köy karışımıyla şey yaptık, çiftleştirdik. Şu anda da güzel bir verim oldu. Hem kendi ülkemizin yani Kayseri coğrafyamızın arazisine, hava şartlarına ve koyunculuk yapan var da keçicilik yapan yok. Şu anda da hayvanlarımızın tam oğlaklama süresi bitmiş vaziyette. 10. ayda başlayanlar oldu ve şu anda da hepsi bitti. Abi yani şöyle şimdi zor da değil, şeyine göre sevda işi. Zorluğuna bakarsanız zor ama severek yaptığımız hiçbir iş zor olmuyor. Şu anda burada 140 tane keçimiz var, 4 tane tekemiz var. 180'e yakında oğlağımız var. Ailemle birlikte yapıyorum, eşimle birlikte yapıyorum. Sağımını da 6. ayda başlıyoruz. Sağayabildiğimiz kadar sağıyoruz. Hayvanlar geri tekeye gelmeye başladığı zaman da soğutuyoruz. Yani en az bir 4-5 ay sağım süreci oluyor. Ondan sonra hayvanlar oğlağı aldıktan sonra hem kendisini etlesin diye hem de oğlanı beslesin diye sağımı şey yapıyoruz, bırakıyoruz. Özellikle şey yapıyoruz, peynir yapıyoruz. İsteyenler komşularımıza, arkadaşlarımıza da süt isteyen olursa süt de yetiştiriyoruz. Süt de veriyoruz. Meramız sulak arazimiz mevcut. Kıraç arazimiz mevcut. Şu anda Bozdağ dediğimiz arazide yayıyor. Şimdi şu anda ilkbahar olduğu için diğer Kayacı tarafında da Hars dediğimiz yani Hik dediğimiz arazimiz var. Bu tarafta zaten Demirci mevkisi şu anda bu sene ekinlik mevkimiz. Oraya da ekine biçtikten sonra gidiyoruz. Sulu arazimizi de 9. ayda sonra işte Şemşer kesim başladıktan sonra sulu arazimize iniyoruz. Yani hayvancılık bakımından Yemliha'mız gerçekten çok kıymetli bir memleket. Bu mevkiye Amezar diye hitap edilir. Köyümüzün harman yeri. Burası işte arkadaşlarımız samanlı falan kollar buraya. Bu tarafı da Bili Bağları mevkisi Deriz. O karşı tarafta demirci mevkisi deriz. Bu tarafta kayacı mevkimiz. Diğer arka tarafımızda kalan Kıraç arazimize de Eski Mala tarafına kadar gider. O tarafa da Bozdağ çevresi deriz. Bu tarafta Beydermen tarafına da sulak arazi deriz. Yani çeşitli şeyler var. Bükümüz var, kangal önümüz var, bucağımız var. O tarafta sulak arazimiz de bu şekilde mevcut. Yemlihamızda 10.000 nüfusa yakın 4.000 küsür seçmenimiz var. Zaten bizim Yemlihamız Kayseri ilimizin, Kocasinan ilçemizin en büyük kırsal mahallelerinden bir tanesi. Nüfus bakımından da büyük bir mahallemiz. Burada özellikle patlıcan yetiştirilir. Domates, biber, bu tür meyve sebze de yetiştirilir. Ama en uygun patlıcanımıza uygun. Çünkü buranın iklimi daha uygun patlıcan yetiştirmesine. Bu şekilde çiftçiliğimizi devam ediyoruz. Yemli halkımıza da buradan şu anda tohumlarını <laughs> ekme sürecindeler. İnşallah Rabbim rahmetini, gökten rahmetini, yerden bereketini esirgemesin. Yemlihalı vatandaşlarımıza da kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Ben Yamulalıyım, buralıyım. Burada, Yamula'da. Ev işi, ev hanımı. Vallahi tanımam ki, anam babam öldü. <laughs> Kocam vefat etti. Kimisinin kocası yok, kimisinin şeysi yok işte. Kimisi ehliyet alıyor, kimisi şey diyor. Kocalar başka köye gidiyor. Araba sürüyor, tır sürüyor. Her şey var, her şey ekerler. Çiçek, ayçiçek, çekirdağ, pancar, mısır. Ekiliyor da ekiliyor vallahi. Pakla, nohut, mercimek, buğday, arpa, çavdar,
Buğday. Meşhuru demedim, patlıcan.
patlıcan, biber. Herkes işinde, gücünde, kışın yatarlar, yazında tarlaya giderler.
Arı gibi çalışırlar.
Bunaldı millet bunaldı. Ev onda var eseri milletin.
Ben de buralıyım. Burada oturuyorum. Ben de ev hanımıyım. Traktör benim.
Traktör sürerimdi.
Mecbur. Kimi bulacak sürsün diye. Şimdi mi? Şimdi mentere gidiyor.
Tarlaya bağ. Mantara, dağlara.
Dağlara mentere gidiyor. Buğday, patlıcan, biber, domates. Su barajdan geliyor.
Barajdan dağılıyor. Erkekler şoför olduğu için dışarıda çalışıyorlar. Kadınlar da köyde kaldığı için her şeye sarılıyorlar. İşe de, traktöre de, yakında arabayı da alırlar ellerinde.
Yemeğe de, yemeğe de sarılırlar her şeye.
Arabayı da alabilirler. Köye geldi, herkes aldı. Yaşlılar. Yaşlılar bile aldı yani.
Kayseri her tarafa selam var.
Bütün Kayseri'ye selamlar.
Şimdi giderken bir istiyorlar.
Ben Yusuf Kaytak, Yemliha. 1957 doğumlu. Vallahi burada çiftçiliğiyle ne uğraşıyorum. Kamyonculuktan, esnaflıktan emekli oldum. Ondan sonra maaş yetişmiyor. EYT'ye verdi bizim maaşı. Bize yetişmiyor maaş. 16 bin lira maaş alıyorum. Benim maaşım 24 lira olması gerekiyordu. Olmadı. Şimdi fasulye ektim biraz. Fasulye. Bu ağaçlar da hep soğuk aldı şimdi. Burada tankerle su getiriyorum buraya. Parasıyla. Çubukları ektim buraya işte. Burada fasulye olacak da ne çıkarsa her şey soğuk aldı. Ağaçlar bütün boş bu sene. Böyle şimdi buğday ekiliyor. Buğday. Patlıcanı az ekiliyor. Patlıcan eskiden bizim su direkt geliyordu su. Şimdi baraj olduğundan barajda su beklediğinden su çok soğuyor.
Soğuk.
Soğuduğundan bitkiler soğuk suyu yaramıyor bitkiye. Patlıcan ekiyorduk. Patlıcanı evvelden 3-4 sene ekiyorduk bir tarlaya. Şimdi bir seferde bitiyor tarla. Ekilmez oluyor. Soğuk su olduğundan.
Irmaktan zararlandık oğlum.
Şimdi bizim eskiden buradan kendimizin parası su vardı kanal.
Yararlanmadık.
Ebem dedem eştiydi. Onu aldı kapattılar. Bize paralı su veriyorlar. Neyse parasının da şeysinde değilik. Yalnız su çok soğuk geldiğinden ürünler olmuyor soğuktan.
Ürünler kuruyor.
Bitkinin suyu sıcak olması gerekiyor. Bayanlar da çalışır, erkekler de çalışır. Hep uğraşır millet. Çalışmazsan açsın zaten. He, mecbur çalışıyorsun abi.
Dişimizi taktıramıyor bak yavrum.
Evet.
Ben 64 doğumluyum. Ben de bunun Yusuf Kaytağ'ın eşiyim. Bir oğlum üç kızım var.
Burayla uğraşıyor, çapa yapıyor işte burada.
Ondan sonra biz aynı beraber çalışıyoruz. Edip büyük biz, oğlum Kayseri'de oturuyor. Biz koyduk, kızlarım da koydu. Oğlumun torna dükkanı var. Geçen sene ektiğimiz mahsulümüz yarıya evde kaldı, satılmadı, bedavaya gitti.
Çevirecek para etmedi geçen.
Çevirdek par etmedi. Tezgahda çıkarttık, ıcık 2-3 gün çıktık, geri vazgeçtik.
Gidip geldiğimiz mazot parasını kurtardı.
Mazot paramızı ödemedi, çıkartmadı. Ekiyor domates, yiyecek içecek, biber, yememize göre, zepse kendimize göre. Ekiyor, biçiyor kendi şeyimizde, çapımızda. Çok büyük koyulmuş, 7 tane camimiz var. Ortaokul var, lise var.
Bu köye şimdi şu barajın kıyısına böyle beton atılması gerekiyor. Benim yerim var aşağıda. Haseki Sivas Caddesi'nden Kızılırmak'a akıtacağım dedi. Bak Haseki, bunları silme. Haseki Kızılırmak'a Sivas Caddesi'nden akıtacağım dedi. Benim burada barajın kıyında yerim var. 1000 metrekare. Ne ekebiliyorum ne bir şey de biliyorum. Ekemiyorum da. Oraya bir beton duvar yapılması gerekiyor.
Su alıyor.
Beton duvar. Bu duvar içinde malzemeyi de dışarıya atacak. Ben eğer öyle bir şey yaparsa oradaki yerimi ben belediyeye feda ediyorum. Feda ediyorum. Orayı güzelce yapsın şöyle. Oturma yeri şöyle oturayım ben. Denizin kıyı rıhtım gibi. Güzelce olsun oralar. Hiç yakışıksız oralar. Hep sümüklü böcek yoruyor buralar, koyun içine. Ondan sonra koyun sorunu var şimdi otobüslerde. Otobüsler şimdi gidiyor geliyor. Karayollarında cip yok, otobüs durmuyor, cip. Böyle girecek, otobüs duracak, orada indirecek yolcu, geri sinyalini yakıp soldan devam edecek.
Her yerde.
Yollarda cip yok. Cip, bunu istiyorum ben belediye başkanlarından otobüsleri.
Otobüsü de.
Saat 3'ten sonra veya 2'den sonra da bu köye nüfusu az geliyor bu otobüsler. Otobüsler az geliyor. Bütün millet böyle ayakta geliyor. Öğleden sonra körüklü otobüs göndermesini istiyorum ben belediyenin. Körüklü otobüs. Tezgahlarda bilmiyorum. Benim tezgahım yok orada.
Biz Kayseri'ye gidiyoruz pazar, köy pazarlarına.
Orada satan arkadaşlar satıyorlar orada.
Bazen.
Ben hayvancılık yapıyordum. 90'da 120 başlık ahırım vardı benim. Deli dana kuş gribi, deli dana kuş gribi dediler. Biz top attık, bıraktık biz şimdi.
Bitti.
Meyve ağaçlarım işte hep soğuk aldı yani bu sene.
Meyve ağaçlarımız hep var. Burada bahçeleri hep soğuk aldı.
Bura değil, daha aşağıda var benim 20-30'da ağacım var. Hep soğuk aldı. Hep soğuk aldı, bitti.
Ekinlerimiz kurudu, soğuk aldı.
Ekini de soğuk aldıydı, ekini suvardım. Herhalde güvermiştir. Meyve ağacı elma, erik, elma, erik, vişne, şeftali, kayısı, ceviz.
Şeftali, kayısı.
Hepsinden var. Meyve ağacı var hepsi. Tamam.
Bebelerime, oğlumun bebelerine.
Çocuklara, herkese selam. Beni tanıyan arkadaşlara, tanımayanlara herkese selam.